Merhaba arkadaşlar. Ben Boran. Bugün Emre ile birlikte e, Star Wars Battlefront Battle pardon Battlefront serisine, Battlefront iki serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Battlefront iki.
E, şu anda uzay savaşındayız herhalde, değil mi abi?
Evet abi.
Uzay savaşında ne isyancıların amına koyayım.
İsyancılarla İmparatorluğun savaşı.
<laughs> Abi impar isyancılar herhalde bayağı güçlü herhalde.
Yok abi, ge- bizim gemiye bak, onların gemiye bak.
Aa. <laughs>
Bizim gemi daha güçlü abi, şuna bak.
Güç küçük ama abi.
Ova, dönelim mi?
Abi ya, niye dönüyor oğlum?
<laughs> Midem bulandı falan.
<laughs> Ay.
Bak bak. Gemiye bak abi.
Lan ateş et.
Bak bak, adamlar lazer atıyor abi. Bak. Lazere kop. Dur bak, şu gemiyi yok edeceğim şimdi. Ağzını burnunu kıracağım bu geminin. Var ya.
Ağzını bu. Geminin ağzı burnu var anasını.
Var abi.
Burnu var da ağzı yok. <laughs>
<laughs> Bak şimdi bak bak. Komuta bölümüne bir tane, şuradaki kuleye bir tane roket yetiyor bak.
Yallah.
Bom.
Oh.
Of. Ben de patladım, geminin enkaza çarptım.
Ben
Abi.
Salak ya.
Enkaza çarptım. Abi uçaklara kop. Uçağa kop lan. Neden bu böyle?
Ben şu kendimi alayım.
Abi gitme, bir çekelim videoyu. Bizim gemi bak bak.
Aynen, tamam çek.
Bizim savaş gemimiz var. Onların destek gemileri transporter abi.
Bizde de bizde de Emre var. <laughs>
Ee, şu geminin kalkana bak. Bak bak bizlerde onlarda bu var, bizde kocaman gemi var. Onlarınkine bak, bizimkine bak. Bunlarda asker var biliyor musun?
Hadi canım.
Hadi be. Oha, Mısır geliyor, Mısır. Baba.
Şu yüz seksen olunca mı kazanıyoruz abi?
Ee, yo şu mavi yüz seksen olunca.
Ha. Ha, anladım anladım anladım.
Ben uzay savaşını sevdim.
Ne?
Uzay savaşını sevdim.
Abi herkes abi.
Lan kim koyuyor bana bu kadar?
<laughs>
Ya ipnenin oğlu vuruyor. <laughs> Ya roketleri vuruyor beni. Taretleri, otomatikler. Oha be, yeter abi yeter.
Yukarıdakiye vursana oğlum.
Evime. <laughs> Orada çay kahve yapıyorlar adamlar.
Aha.
Yok oldu. Ben de öldüm.
Sen de.
<laughs> Makinaları vuruyor ötekinin.
<laughs> Lan ne yapıyorsun sen abi?
Makinaları vuruyor ötekinin.
Birini vurduktan sonra kendi şey yapıyor. Aha, gemi kalmamış.
Kalmış kalmış. Bu benim favori gemimdir. Şimdi bak ağzını vur.
Vay adam uyudu gibi lan.
Ne?
Uyudu gibi.
Uydu zaten abi. Uydulardan esin alınmış. Bak bak.
Harbiden.
Adamların gemiye gel. Aa, kulak.
Abi kulaklık düştü. Tamam.
Bak şimdi bak. Kalkana bak. Kalkan inmiyor abi. Kalkan inmiyor. Şurada shield yazıyor.
Abi farkındayım da şeyi, ha oraya ateş et.
Dur, büyük toplarına sıkacağım herifleri. Şuna bak. Manyak sıkıyor abi.
Patlıyor mu abi onlar?
Aha. Canı var tepede. Bak patladı. Motorlara sıkacağım.
Motoru da mı var bunun?
<laughs> Nerede, nasıl gidiyor abi?
<laughs> Evet.
Heh, kalkanları gitti abi. Kalkanlar gitti. Şimdi motorlara elveda desinler. Bak iki roket yetiyor abi.
Aa yetti lan.
Ama buna yetmedi. Uçağa gel.
Sakin ol lan.
Lan roket atmadı. Alt roketimiz kalmış.
Aha gidiyor. Mayday, Mayday.
Bak ya.
<laughs> Mayday.
<laughs> Böyle sikiyorlar bizi.
<laughs> Mayday ölüyorlar.
Mayday. Hop motora gel. Motora bak abi, gemim kadar motor.
Tereyağlı.
Ballı ekmek. <laughs> Motorlar gitti adamların.
Hayatımda en sevdiğim fırıldak top bu top, biliyor musun?
Sevdiğim tordak top bu top. Gemi bak bak nasıl uçacak bak.
Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor.
Bak bak. Bak döne döne gidiyor bak. <laughs>
<laughs> Ama ya. <laughs> Baba nasıl döne döne gidiyor baba baba.
Bak bak. Bak bak. Bu da gidiyor abi bak.
Ama bak bunun gibi, ama hayatta bunun gibi bazı toplar var, hedefe giderken götü başı ayrı oynuyor.
Bu da gidiyor.
<laughs> O zaman da ne oluyor? Hedef ona gidiyor.
Hedef ona gidiyor. Abi alev çıkıyor artık gemiden. Yandık abi biz. Roketler bitti. İntihar edeceğim abi, kamikaze yapacağım.
Mayday! Mayday!
Mayday mayday düşüyoruz.
Mayday düşüyor Mayday!
Mayday Allah.
<laughs>
<laughs> Fanteziye bak abi.
Ay abi Mayday'li taktik yap.
Geminin şeylerini de kullanabiliyoruz biliyorsun değil mi, silahlarını?
Hadi ya.
Bak.
Vay amma.
Koyam.
Sanki a.
Baba. Bak ya. Faka motherfucker. Yok. Vazgeçtim, ben bunları sevmiyorum abi. Çok kötü.
Ben seviyorum ya.
Ben seviyorum.
Ben ben oynayayım, ben oynayayım mı? Ben oynayayım. Gel gel bir tane şey yerine gel.
Gemi mi süreceksin?
Ha gemi süreceğim aynen. Vallahi bak.
Çakılırsın, hemen vurulursun.
Tamam oğlum ben süreceğim ama.
Tamam al.
Ver.
Bunu sür bunu.
A niye alıyorsun lan?
Ananı siktim, kalktı. İpnenin çocuğu diye. Onu almamız gerek, o çok iyi.
Tamam dur gelir şimdi. Tamam dur ver bir.
Gel lan sana klasik bir tane alayım.
İyi al. En iyisi bana verecek şimdi.
Hayır hayır, şu çok iyi. Titan Interceptor. Adamın otuz roketi var.
Tamam bana ver. Nasıl uçuyoruz abi?
Space'e bas.
Ha.
Space'e basılı tutmayacaksın. Bir kere basacaksın. İniyorsun lan şu an.
Ha.
Bak dümdüz basacaksın, shift'e basarsan hızlı gider abi.
Ah!
Ananı gemiye sık gemiye.
Şuraya tecavüz edelim.
<laughs> Tecavüz.
<laughs>
Sağda bas, sağ kliğe. Roket atıyor.
Aa!
Öyle
Aa! Aa! Mayday! Mayday!
ananı sikiyor.
Dur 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 dur.
<laughs> Dur, hedefleri vurman lazım, aşağı in.
Dur lan dur. Nerede lan bu hedefler?
Şu hedefler, şunları vur. Sağ klik yap abi.
Hadi be boşa kaç. Aa!
Abi biraz da indirecek seni taretler, biliyorsun değil mi?
Ha, taletler aranızı.
Ta palet palet. Yok talet değil, palet.
Palet. Ha, Allah.
Çok kıyak oynuyorum biliyor musun? Bu arada bilginiz olsun, şu anda oyundaki ben değilim bu arada.
Aynen ha. Oyundaki benim al.
<laughs> Oyundaki Bora şu anda.
<laughs> Şu anda benim abi olay.
Arkadaşlar oyun tarzından da belli oluyordur.
Abi çünkü yani Bu mal gibi oynayanlar genellikle ben oluyorum. Aa! Aa!
Gezegene düşeceksin abi.
Harbi lan.
<laughs> Gezegenin senden çekeceği var. Sağ klik yap bol bol.
Aa! Aa! Abi boşa geçiyor.
Basıyor bas bas. Geçmiyor abi, vuruyor, merak etme. Sen abi artık uçak dayanmayacak sana, uçak dayanmayacak. Artık sana uçak dayanmıyor.
Aa! Aa!
Kendi gemini vuracaksın neredeyse.
Aa!
Sağ klik yap.
Aa! Aa! Al bak boşa atıyorum abi, yavaş ya.
Uçağın bokunu çıkarttın var ya.
Abi dur dur, sakin ol. Tamam abi.
Bak.
Kontrol ben de, tamam alırım ben.
Bak hatta şöyle bir dönüş yapalım. Vaa, vaa.
Lan yapma. Dur.
Öleceksin abi yakında. Bak duman çıkıyor.
Aa!
Hayır. Abi bak bu senin. Şimdi ben geçtim, haberiniz olsun. Sakın beni Boran'la ilişkilendirmeyin.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Sakın. Bakın şimdi aynı uçağı kullanacağım bak. Aynı uçak. Aynı uçakla ben nasıl oynuyorum.
Boran'la Emre'nin e, Boran'la Emre'nin arasındaki farka bakın beyler şimdi. <laughs>
Bakın uçak alev aldı düşmanın. Benim değil bak, benim asla almaz.
Ha. <laughs>
Alsa daha zor alır. Bak şimdi. Benim oynayışa bak. Aa vuruldum. Aa duman çıkmadı ama.
O eşitsiniz lan.
Harbi.
Allah. Benim yüzümden bu. <laughs>
He senin yüzünden.
Hadi al şuraya.
Alacağım kutu. Jotun kutusu diye bir reklam vardı ya, aklıma o geliyor.
Aynen aynen.
<laughs> Bir çocuk bir gün jotun kutusuyla oynamaya kalkar. <laughs> Çocuk boya kutusuyla oynuyor ya, psikopat çocuk herhalde. Bak şimdi uçak nasıl düşüyor abi. <laughs> Hayatta en sevdiğim top bu top, biliyor musun?
<laughs> Abi tamam ya, espri kaçtı.
<laughs> Uçak nasıl dönüyordu öyle?
<laughs> Hayatımda en sevdiğim uçak bu uçak, biliyor musun?
Bak şimdi S'ye bak. <laughs> Hayatta da en sevdiğim fırıldak uçak bu uçak.
<laughs> Bak hele bir giderken nasıl <laughs> nerelere gidiyor.
Döne döne gidiyor. <laughs> Bak dönüyor. <laughs> Adam fantezi kuruyor.
Gezegene düşsene.
Düşemem ki.
Hadi ya.
Bak şimdi bak nasıl döne döne gidiyor. Bak şimdi tek atışlık. Şu pardon shift'miş. Bak döne döne gitti. Oha geminin neresine girdim? Neresine girdim? Normalde hangara iniş yapabiliyorsun ama bunda yapamıyorsun.
İniş yap.
Yapamam abi.
Tamam.
Aa alevlere gel.
Tamam tamam tamam. Ah!
Mayday, mayday, düşüyoruz.
Mayday! Mayday çarptık Mayday!
Mayday, mayday, mayday.
<laughs>
Eğlenceye bak.
Havaya bak abi. Çok iyi ya.
Oğlum bu daha eğlenceli oluyor lan şeyden.
Aynen aynen.
Kara Savaşı'ndan.
Aynen.
Mayday, mayday. Oğlum senin o bulduğun değiş de güzel bak.
İpne bak geçti oraya.
Şu çok kolay ölüyor var ya, bu çok kolay ölüyor. Ama silahları iyi. Sadece lazer var.
Sen mi aldın?
He.
Bak adam <laughs> aha G T A gibi oldu lan. Adamı indirip alıyor ya. <laughs>
Şey G T A Star Wars. Adamların bombacıya bak. Y bir de Y bir. Oha adam nasıl düştü? Vırrrr.
Lan şey abi şu, bitir artık şurayı.
Sivrisinek.
Haydi oğlum.
<coughs> Aa kim yok etmiş lan burayı? O bak arkada ateş ediyor, görüyor musun? Bak ipnenin taretine vuracağım. İpne taretin altında öldü biliyor musun?
Aa, Mayday.
Kontrol merkezinde ölüyor biliyor musun onlar?
Şunlar abi, şurası ne?
Onlar görsel efekt.
Ha, görsel efekt. Ben de Aa, Mayday!
Bak bunun Mayday daha güzel ha. Aa Mayday fuck yeah.
Lan ne güzel dönüyor. <laughs>
<laughs> Hayatımın en sevdiğim top bu topa döndü. Ulan gemiyi bulamıyorum.
Ne? Gemi nerede oğlum?
<laughs> Nerede lan bu gemi? Lan Battle Area'dan çıkıyoruz. Dur lan şurada intihar edeyim, intihar bombası. Aa, intihar ettim.
Allah belanı. Lan kaybedeceksin, kaybedeceksin.
Gemi güzel değil abi. Bak adamın silahı gel.
Oğlum ben ben şeyi kullanacağım.
Baba zaman bom bak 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 piçlik yapayım mı? Piçlik yapayım mı birine?
Ne yapacaksın?
Dur görürsün. Dur piçlik yapacağım bir askere.
Pislik mi yapacaksın?
He. Dur bak bekleyeyim birini. Nasıl piçlik yapacağım biliyor musun?
Oğlum gelmiyorlar, hadi ya boş ver.
Gel lan!
Oha anasını.
Sırtmayın gelin. Bak bak droid'i patlatacağım. <laughs> Sırf piçliğine droid.
Bak.
Lan biriniz gelsin ha.
Oğlum bir ver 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 ver.
Tamam lan gel. Ya şuradaki herif nerede ya? Ne? Bak şimdi. Kendi gemimi vuruyorum ve piç biliyor musun?
Niye kendi kendi, kendi şeyini vuruyorsun ya?
Dur. Lan biri gelsin artık yeter. Görüyor musun? Duyuyor musun müziği? Lan yeter ya, biri gelsin. Eğlencemiz kaçtı. Sırf piçliğine gideceğim, güverteye bomba koyacağım var ya.
Ver ver ben koyacağım.
Ha geldi, dur bak bak.
Ver ver.
Aa buna biniyor dur. Bak bak. Piçliğine adama ne yapacağım bak. Binmeyeceğim bak. Bak bak. <laughs> üç, iki, bir. <laughs> Piçliğine yaptım. Adama piçliğine yaptım. Ay.
<laughs> Ay.
Ay. Kendi vurdum, gemiye bindim lan. Allah kahretsin.
Vallahi.
Aa life support. Yaşam destek sistemini vuralım piçliklerin. Yaşayamasınlar içeride. Hop hiç durmadan roket sıkıyor. Bunun güzel yanında bu. Hop. Nı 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 nı. <laughs> Roketim bitmedi mi lan benim daha?
Sıfır tane kaldı.
Sıfır bana kaldı.
<laughs> Aa, Mayday.
Çarptım Mayday. Geminin altına girdik. Kıçına girdik geminin. Bak bak. Aa defekt aldı.
Aha bitti la.
Yapmadım ben. Devam ediyor abi.
Evet, evet dur dur. <laughs>
<laughs> Sesini açtım.
Dur, bitiremedim bir dakika. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki cidden.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs> Cidden mi?
Cidden. <laughs> Ee, bugün de bu kadar arkadaşlar. Ee, bundan sonraki serilerde görüşmek üzere.
İnşallah.
Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.